Kaan Bey, iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Zeliha Hanım, iyi yayınlar diliyorum ben de size.
Teşekkürler. Şimdi yeni yıla az kaldı ama bu yeni yıl tabii diğerlerine benzemeyecek gibi, gördüğümüz gibi herkes evde e, geçirecek gibi. Fakat bir taraftan da e, insanlar herhalde dört gün boyunca evde kapalı kalmak istemedikleri için anladığım kadarıyla e, otellerde ya da başka bungalov tarzı yerlerde doluluk oranları yüksek deniyor. Haber böyle, haberler böyle. Tabii nedir son durum onu da merak ediyoruz. Gerçi hep e, uyarılarda gelmiyor değil, bu noktada yasaklamalar da var. Buyurun.
Şimdi hani bu bilgileri e, nereden aldıklarını çok merak ediyorum. Çünkü ben birçok sivil toplum kuruluşunda görev yapıyorum. E, bir defa otellerin doldukları kesinlikle yüzde otuz yüzde kırklar seviyesinin üzerinde değil. E, biliyorsunuz şimdi turizmci bu pandemi dönetim, dönemini özellikle otelciler gerek sertifikasyon programıyla gerek manifestolarla e, kötünün iyisi olarak atlattı ve tüm dünyaya örnek olacak bir iş yaptı. Hatta bunu bizim en büyük rakibimiz olan Fransızlar e, ki İspanyollar hayatta kimseyi kolay kolay övmezler. Onların bir e, gazetesi La Razón gazetesi bizim bu yaz döneminde yapmış olduğumuz başarılı işleri öve öve bitiremedi ve kendi hükümetlerini, kendi turizmcilerini bizim üzerimizden eleştirdi. Bizim reklamımız gibi de oldu. Şimdi burada tabii şöyle bir şey var. Aslında iki milyona yakın çalışanıyla birlikte turizm sektörünü de çok fazla rencide etmemek lazım. Bir defa kesinlikle ve kesinlikle devletimizin almış olduğu yılbaşı kutlamalarının yasaklanması kararı yüzde yüz doğru bir karardır. Turizmciler olarak da biz bu kararın arkasındayız. Nitekim biz bu kararla ilgili e, tabii ki her işin e, pazarlama e, metotları, metodolojisi ayrıdır ama turizmde biz yılbaşı ile ilgili insanlara dedik ki biz bu sene lütfen eğlenmeye değil, geleceksiniz otellerimize dinlenmeye gelin. Dolayısıyla bu sloganla hareket ederken tabii ki her, her sektörün işini iyi yapanları olduğu gibi işini eksik yapanları da olabilir. Hani bunu her sektör için konuşabiliriz. Dünya işini iyi yapan insanların yüzü suyu hürmetine yürür olumlu bir şekilde. Aynı şey finans sektörü için de geçerli. Biraz önce ben sizi çok dikkatli dinledim. Bir önceki konuğunuzda e, finansal anlamda ülkemizde iki bin on dokuz yılında şöyle düşünsenize otuz beş milyar dolar getiri sağlayan bir e, ülke konumunda Türkiye. Ya bizim rakibimiz olan ülkeler yaklaşık yirmi yıldır yetmiş seksen milyar dolar aralığında para kazanıyorlar. Yani bir ülkeye turizmin getirmiş olduğu refah seviyesi gerçekten çok önemlidir. Ama insan sağlığının söz konusu olduğu bir yerde, bizim otellerimizin bildiğiniz laboratuvar ortamı gibi olduğu bir ortamda turizmi konuşmak tabii ki ikinci planda kalır.
Peki,
Eğlenmeyi konuşmak hiç düşünülemez bile.
peki iki bin...
Dolayısıyla, pardon ben şöyle söyleyeyim size.
Hı, buyurun. Tabii tabii.
Dolayısıyla kesinlikle alınmış olan karar doğrudur. Ee, çok başarılı geçmiş bir sezonun arkasından lütfen iki milyon çalışanı olan turizmi itibarsızlaştırmaya çalışmayalım. İşini yanlış yapan insanları örnekleyelim her dalda olduğu gibi. Biz çok otokontrolü olan bir sektörüz. Kendi kendimizi de eleştirmeyi çok iyi biliriz. Ama lütfen ve lütfen e, ben sağlık çalışanları ve emniyet çalışanlarını bu pandemi döneminde ayrı tutuyorum.
Onların yaptıkları muazzam işleri takdir ediyorum ve gerçekten e, onlar için dua ediyorum. Ama iki milyon çalışanıyla cansiperhane e, hizmet vermiş, ülkesine de yaklaşık on milyar dolar gelir getirmiş olan turizm sektörünü ve çalışanlarını da lütfen rencide etmemeye çalışalım diyorum.
Şimdi iki bin yirmi bir yılını biraz konuşalım isterseniz. E, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir daha doğrusu. E, acaba iki bin yirmi bir için şu an hani yeni yeni haberler siz görmüşsünüzdür. Biraz önce Ceren arkadaşımız da söyledi. Yani yeni mutasyona uğrayan Covid ne olacak biz de hep beraber bilmiyoruz. Herkes de bunaldı tabii. E, ama umut iç pazarda mı acaba? Çünkü biz böyle Haziran ayında biraz e, daha tatil yapabildik, gittik, daha kontrollüydük. Oteller zaten bu e, sertifikaları almıştı. Ee, ki sizin açıklamalarınızda yanlış hatırlamıyorsam e, turistlerden Covid vakası çok az, bir yüzde binde bir gibi.
Bin, binde dört.
Ha, binde dört. Siz, sizin e, bir röportajınızda gördüm çünkü. E, acaba iki bin yirmi bir yılı için beklentiniz, öngörünüz ne?
Şimdi her gün yeni bir dünyaya, yeni bir e, ortama kalkıyoruz. Bir hafta önce İngilizlerin uçakları vardı Antalya'ya direkt gelen. İngilizlere nasıl pazarlama yaparız diye düşünürken şu anda İngilizleri nasıl sağ salim bir şekilde ülkelerine geri göndeririz diye düşünüyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi bir ile ilgili de ilk gelen veriler çok olumluydu. Ee, yani biz erken rezervasyonlardan takip ederiz. Dünyada belki de erken rezervasyon alan tek ülke Türkiye'ydi. Tek destinasyon Antalya'ydı. Bu anlamda tabii çok hızlı değişkenlik gösteriyor turizmle ilgili olan konular. Çünkü dediğim gibi her şeyin başı sağlık. Fakat biz iç pazar için söylediğimiz, yani bizim Türk misafirlerimiz gerçekten bu sene bizim ee, nefes almamızı sağladı. Türk misafirlerimiz çok bilinçliydi. Özellikle yurt dışından gelen gurbetçi misafirlerimiz çok bilinçliydi. Onların Türkiye'de tatil yapma isteği, arzusu gerçekten kendi, kendi ülkelerindeki siyasi otoriteyi de bir parça zorladı ve kapıların açılmasını hep birlikte sağladı. Ama şu ortamda bizim önceliğimiz gerçekten iç turizmdir. Ama biraz önce söylediğim gibi bilinçli olmakla neyi kastediyorum? Gerçekten otellerdeki ortamımız e, bizim hani şimdi bir şey atılıyor, medyada da söyleniyor işte beş yıldızlı otellerde şöyle oldu, beş yıldızlı. Türkiye'de sadece beş yıldızlı oteller yok, iki yıldızlı, üç yıldızlı, dört yıldızlı oteller de var. Biz işini iyi yapanla iyi yapmayanı ayırt etmemiz lazım. Hani bunun yıldızlamasıyla alakası yok. Çünkü bu sertifika programıyla birlikte biz gerçekten tüm dünyaya örnek olduk derken bunun da aslında iki bin yirmi bir yılıyla e, geri beslemesini olumlu bir şekilde görüyoruz. Rezervasyonlar bize geliyor. Kimler geliyor rezervasyon dersiniz? E, hani İngilizlerin ilk rezervasyonları çok iyiydi ama İngilizler son yaşadıkları olaylarla birlikte yavaş yavaş azaldı. Daha doğrusu biraz durak, duraksamaya girdi. E, B D T ülkelerinden ciddi anlamda rezervasyon alıyoruz. Bu sene çok yoğun gelemeyen Benelux ülkeleri ve Almanya'dan da rezervasyon kabul ediyoruz şu anda. Ama herkes, siz de takdir edersiniz ki sağlığını düşünüyor. Sağlığını düşündüğü kadar da hani bizim şu anda standardımız olan deniz, kum, güneşle birlikte bu ülkemizin güzellikleri onların hasret oldukları bir şey. İnsanlar şu anda Kuzey Avrupa'da, E, Rusya'nın soğuk bölgelerinde, İskandinavya'nın soğuk bölgelerinde tamamen Antalya'yı, bizim resort bölgelerimizi hayal ediyorlar. Dolayısıyla şimdi şu anda biz kendi kendimizi e, onları iyi anlatmak zorundayız. Başkalarının bize anlatmasına izin vermeden ileriye dönük pazarlamamızı iyi yapmalıyız. Ama buradaki ilk koşul her zaman söylediğimiz gibi insan sağlığı. Biz Türkiye'deki turizmciler olarak bunu çok iyi başardık. iki bin yirmi bir yılında da bunu perçinleyerek devam edeceğiz. Ama iki bin yirmi bir yılı hani bardağı dolu boş tarafından bakmak gerekirse iki bin on dokuza göre daha az ama iki bin yirmiye göre de yüzde yüz artışla tamamlayacağımız bir yıl olacak. Yeter ki biz uygulamış olduğumuz programlardan taviz vermeyelim. Birinci kaynağımız olan insan sağlığını her şeyin önünde tutalım.
Kaan Bey, çok az bir vaktim kaldı sizinle ama Dünya Gazetesi'nden Alaaddin Aktaş'ın bir yazısı vardı. Şimdi bu normalleşme ne zaman olur diye. Şöyle bir istatistiklere bakıldığında genel beklenti turizmin iki bin on dokuz düzeyine, daha doğrusu hangi yıl ulaşır diye, iki bin yirmi iki diye bir oranda, daha doğrusu iki bin yirmi iki diyenlerin oranı çok yüksek. Siz katılıyor musunuz?
Ee, yani ben o arzu ediyorum iki bin yirmi ikide dönmeyi ama benim beklentim e, otuz beş milyar dolar e, elli iki milyon kişi e, seviyesine e, açıkçası iki bin yirmi üç yılında ulaşabileceğimizi düşünüyorum ben. Tabii ki aşının olumlu etkisi, pozitif enerjisi, poz-, e, psikolojik anlamdaki pozitif e, enerjisi turizm verilerine yansıyacaktır. Ama yüzde seksene yakın e, bir kaybı olan bir sektörden bahsediyoruz. Geriye dönüşün iki bin yirmi üçten önce olmayacağını düşünüyorum. Ama inşallah yazdıkları gibi iki bin yirmi iki olur. Biz de kendilerine teşekkür ederiz o dönemde.
Son sorum, bunu da sormadan geçemeyeceğim. Az önce turizm çalışanlarından da e, bahsettiniz. Buradaki turizm sektöründeki istihdamda da e, gerçekten en fazla etkilenenlerden biri çünkü havayolu ve turizm. E, nasıl bir gelişme beklenir iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki? Umutlu muyuz? Tabii işlerin açılmasıyla bağlantılı biliyorum ama.
Ee, şöyle bir defa hani devletimizin bu konudaki katkıları yadsınamaz. Gerçekten bu katkılar için çok teşekkür ediyorum. Özellikle kısa çalışma ödeneğinin devam etmesi bizler için avantaj oldu. Bu bize nasıl bir imkan sağlıyor? Biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında tabii bir rekor yılıydı falan ama iki bin yirmi yılında da muazzam bir yıl başlangıcıydı. Personel sayılarımızı ona göre arttırıyorduk.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi yılı başlangıcında personelde istihdamda ciddi bir artış planlamıştık. Bu sayıya biz iki bin yirmi yılında ulaşamadığımız gibi iki bin yirmi bir yılında da ulaşamayacağız.
Hı hı.
Ama iki bin yirmi iki yılında istihdam anlamında, hani belki gelecek olan kişi sayısına ulaşamayabiliriz ama iki bin yirmi iki yılında istihdam anlamında iki bin on dokuz verilerine ulaşabileceğiz.
Evet.
Tekrar söylüyorum, bizim için önemli olan bu konuda, e, istihdamın artmasıyla birlikte sektörümüzün yeni gelecek olan jenerasyonlara da örnek sektör olarak istihdamı arttıracak etkilerini göstermesidir.
Hı hı. Evet.
Yani turizmi bir örnek sektör olarak, e, biraz önce de bahsettiğim gibi özellikle yeni jenerasyonlara göstermemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Onları bu, e, sektörde çalışmaya davet etmemiz lazım. Bu da ancak dediğimiz gibi değeri, e, haklı olana teslim ederek olabilir.
Hı hı.
Onun için turizme ve turizm çalışanlarına hak ettiği, e, verileri, hak ettiği övgüyü lütfen siz de bizlerden esirgemeyin. Rica ediyorum.
<laughs> Merak etmeyin, biz biliyoruz. Ee, zaten diyorum ya, bu covid on dokuz meselesi inşallah en kısa zamanda sonuçlanırsa eminim herkes akın edecek. Yani herkes evde <laughs> dura dura e, eminim e, belki daha hızlı e, bir şekilde ilerleyeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum Kaan Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.